Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şehrimize devam ediyoruz. Ee, şehrimizde biliyorsunuz ki okulumuzu yapmıştık. Hemen bir tekrar olarak kontrol edelim. Buraya halı yapmak istiyorum ben ya. Üf. Burada bir tane benimizin oturduğu yer. Burada da öğrencilerimizin oturduğu yer var. Burası altı A sınıfıydı. Bir dakika, girebilir miyim? Yok. altı. Ee, buradaki nerede? altı A sınıfının şeyi çıkmış. Bir dakika. Ben de diyorum nerede ya? altı A. Ne kadar güzel bağ oldu. Tamam. Yazdım. Gördüğünüz gibi şimdi altı B'ye de bakalım. Dedik. Burada bir sorun olmuştu ama öğretmen masamızla alakalı. Neyse. <laughs> Böyle oldu yani, yapabileceğim bir şey yoktu. Böyle tekli sıralar halinde herkes masasının üzerinde oturacak. Olacak. Marketimizde zaten kitapları olduğu için öğrenciler kitabın defterini oradan alacaklar. Marketi boş boşuna yap. Değil mi? Şimdi bir şey diyeceğim ama yani bir tane ben şey almak istiyorum şimdi böyle. E, halılar neredeydi? Buradaydı. Siyah halı, siyah halı, beyaz halı, mavi halı değil, siyah halı, siyah. Bir türlü. Şimdi devam ediyorum. Aldım halılarımı. Bu şehri bitirdikten sonra dediğim gibi çok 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 eğleneceğiz. Çünkü yeni böyle şey işte kameraman geldiği zaman onunla birlikte e, videolar çekeceğiz. Okula nasıl getireceğim ki? Hmm. Bence okulun yanına bir araba gelsin. Ne dersiniz? Çok mu uzun oldu acaba okula gidene kadar? Hmm, bakayım.
Ne oluyor ya? Hmm. Nasıl yapacağız ki? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Önce oraya kadar götürsek bir şey olmaz bence. Şuraya bir gidelim. <coughs> Ne okulun arkasına devam edecek yok. Ya ne oluyor ya? Ya sinir oluyorum ya. Sinir oluyorum. Bu ne? Burası ne boş? Burası niye boş? Oraya ne olmuş öyle? Bir tane fazladan gelmiş görmesem. Tabii ki de okula bir tane yaya geçidi yapacağız. Karşıdan karşıya geçebilmek için şurada bir yerleri yaparız. Böyle yoldan geçmeleri için. Mantıklı. Bir de yol küçücük ama olsun. <laughs> Şuraya. Başlasam yok, daha gelmeyeyim.
Oldu mu? Şöyle de koyalım. Geçidi. Tamam. İyi geçidini yaptım. Şimdi devam ediyorum. Hayır. <laughs> Tamam. Buraya aslında bir tane ışık yapmamız lazım ama ışığı nasıl yapacağız acaba? Ama yere geçti buradan böyle sadece eve gelecek bu taraftan. Yani bilmiyorum, bir şekilde bir yerleri bağlayacağız. Nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Yok yok. Ben bir tane bu bölümde bir ev yapmak istiyorum. Evlerini de büyük yapacağım, ne küçük yapacağım. Orta bir şey istiyorum. Çünkü büyük yapınca çok fazla uğraşıyoruz. Çok uğraşmak istemiyorum. <laughs> Ev için şu güzel. Koyayım şunu.
Şimdi tamam. Şöyle. Bu niye buraya geldi be? Tamam. Şimdi küçük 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 bir ev yapacağım. Küçük mü yapsam? Of, karar veremiyorum. Aslında bence biz karakol yapalım. Karakol yapalım. Lacivert, lacivert, <laughs> lacivert blokla yapalım hem de. Ya çık. Kafanızı karıştırdım ama ne yapacağımı karar veremediğim için şöyle yine boşluk bırakarak karakolumuzu yapmaya başlıyoruz. Karakolumuzu ne yapacağım? Çok çok uzatmayacağım çünkü karakol yani bu. Bir iki tane hapis yeri yaparız. Bakayım. İşte oldu. Hmm. Ne yapıyorum ben ya? Bilmem ne yapıyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın lütfen. beş abonem var ama yani hiç kimseden haber alamıyorum. Neden acaba? Açık yorumlarım var. Açık videolarım, yorumlarım var. Kanalım daha çok büyüyünce Instagram hesabımda söyleyeyim artık. Neyse, Instagram hesabımda saçma sapan şeyler çekmişim ben de. Anlamadım mı artık?
Ters merdiven mi yapıyoruz anlamadım. Ne oluyor ya? Çıldırdı bu şey. Evet arkadaşlar, karakolun gördüğünüz gibi içini bu şekilde tamamladım. E, bu açık mavi A yüz birimiz. Bu da kapalı mavi zaten. E, anlaşılır bence renginden diye düşünüyorum. Şimdi ışıklandırmasını yapıyorum. Sın sın. Şunları bir dökmüştüm. Bir de ben e, bir şey koymayı unutmuşum. En önemli şey. Tabii ki çocukların derste sıkılıyor bazı derslerde tabii ki de en beklediği an tabii ki de ne bekle ne andı, zilin çaldığı andı. Ve okulda bir tane zil bile yok. Şimdi ben zil koyacağım buraya. Zil, şu ne? Zil diyor işte. Bunu tıklayalım bakalım. Zilmiş bu. Öğretmen çağıracaksın. Şaka yapıyorum. Burası kırmıştı, buraya koyacağım. Ya çalmıyor. Çalmıyor. Şuraya atayım. B. Ha, şimdi çaldı bakın. Güzel ses çıkıyor. Bayıldım. Olabilir. Yani elimizde bir şey varken çalışmıyormuş. Onu buldum yani. Diğer okula da bir tane koyacağız. Orada zil kırmamıştım. Nereye koyacağım acaba? Onu da buraya koy. Tamam. Evet. Okulumuzdan çıkabiliriz artık. Buraya olur mu zil?
Bir tane kapı alalım. Alalım. Kapı. Kapı istiyorum. Ne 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 ne. Kapılar nerede? Kapı istiyorum. Biraz böyle şey görmesini istiyorum. Farklı bir kapı yapalım bu sefer. Demir kapı. Demir kapı yapmak istemiyorum ama yapacağım. İstemiyorum ama yapacağım. Şunu da alalım. Şimdi neredeydi acaba ya? Buton diyecektim. Şalter mi kullanayım, buton mu? Buton. Taş düğme. Taş düğmesi. Uyumlu olsun. <laughs> Komik gülüyorum. Gülmedim ki, şaka yapıyorum. Ne kadar şakacıyım değil mi? Ya. Döveceğim seni. Döveceğim. Evet. Demir kapılarımızı yapıyoruz. Bu videoda ilk defa demir kapı kullanıyorum. Şu tarafa da koyayım isterim. Lan. <laughs> Ya ne kapatıyorsun yüzüme kapıyı? Çekil. Aa, döveceğim ama seni. Şuraya koyayım. Evet. Şimdi şuraya hemen insanların çıkamayacağı bir yer. Demir kapı olacak hem de. Bu demir kapı olsun. Follow me. Gerçi buradan geçemez ki kapı böyle olsa. Ay geçemiyorumdur. Ay. Evet. E zaten buradan geçemezler. O yüzden sıkıntı yok bakayım.
Ben Aa, nasıl çıkacağım ben? İndim, indim, indim. Bakayım. Zıplayarak çıkabilir miyim ki? Ya bir boşlukta nasıl çıkacak ki? Çıkamıyorum. Ben burada biz kaldım işte. Buraya bir tane de yatak koyalım. Ne söylüyorum acaba ben? Koyamıyorum. Kara kara geceleri kaybediyorum. Ya gitsene. Evet, burada ne alaka bir şey diyeceğim ama. Bir dakika çocuğum. Yatağı buraya koyalım. Bir. Koltukları buraya koyalım. Buraya git. Hmm. Şöyle yatağın üstüne koyacağım. Sinir olunca. Tamam. Buradan ben nasıl çıkayım ki? Dur. Şuraya koy. Koyulmuyor. E, onu nasıl kıracağım? Ya. Ya <laughs> arkadaşlar ya. Ne bana? Ya şimdi var ya. Gir. Gittim. Buradan şunu kırıp geçiyorum. Allah, ne oluyor be? Allah hey hey. Tamam geçtim sonunda. Buradan nasıl çıkamazsın? <laughs> Bir tane daha hapis yapalım. Bir tane daha hapis yapacağım. Evet, hapisini. Evet arkadaşlar. Şimdi giriyorum. Durdurmuşum videoyu ama başlatmamışım. Ne kadar akıllıyım. Neyse, şimdi en baştan göstereceğim size zaten. Köylü dövmeye çalışıyordum en son. Ee, burada köylümüzü hapsettim. Tip tip bize bakıyor. O komutanımız ama. Komutan dışarı çıkma sakın. Bunlar iki tane hapishane yaptım. Bu daha lüks bir hapishane aslında ama. Daha az cezası olanı buraya, büyük olaya, en çok fazla cezası olanı bu tarafa yerleştirmeyi düşünüyorum ama bilemiyorum. Burada da bekleme yeri. Konuşuyorlar ya bazen.
Oturun burada. Evet. Ya, aç. Vuracağım şimdi. Geçtim mi? Tamam, geçmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye.